Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Bayrağımız üzgündü. Bayrağımız solgundu. Milletimiz üzgündü. Vatan toprağı işgal edilmişti. Ordularımız dağıtılmış, tersanelerimize girilmiş, kalelerimiz zapt edilmiş, memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmişti. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüştü. Esir edilmek isteniyorduk. Köleleştirilmek isteniyorduk. Tüm gücümüzü Birinci Dünya Harbi'nde harcamıştık. on dört yaşındaki çocuklarımız cephelere gitmiş, çok azı geri dönebilmişti, şehit olmuşlardı. Dört bir taraftan kutsal vatan toprağına hücum edilmişti. Ancak şuna inanıyordu insanımız. Bu coğrafyada bir tek kişi nefes alıyorsa bu vatan toprağı düşman eline geçmez. Öyle diyordu şair. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Yurdumun üstünde tüten, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bu sıkıntı içerisinde Bayrağımız solgundu, üzgündü. Milletimiz üzgündü. Bayrağımıza yalvarıyordu milletimiz, şöyle diyordu. Çatma kurban olayım, çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Küllerimiz üzerinden tekrar ayağa kalkmalıydık. O fedakar millet, üç önceki nesil, binebileceği tüm binekleri ordumuza verdi. Ambarındaki mahsulün yüzde kırkını verdi. İnanılmaz bir birlik, beraberlik ve fedakarlık içerisinde Sakarya'ya ulaştık. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal meydana bakıyor ve Melhame-i Kübra diyordu. Yani çok kanlı son bir büyük savaş diyordu. Bir taraftan kurtuluş mücadelesinin sonunda kurulan bir devletin dünyaya ilan edilmesidir. Diğer taraftan da bundan böyle insanımızı ve insanı önceleyen, insanı odaklayan, insanın mutluluğunu hedef alan Cumhuriyetin milletimize hediye edilmesidir. Mazlum milletler mutlak bizi takip etmişler ve bizden bizden aldıkları manevi destekle hürriyetlerine kavuşmuşlardır.
Kadın kız, işte sokaklardayız. Başımızda ay yıldız, seninle Cumhuriyet. Kurtuluş Savaşı'nın bize armağanısın. İnsanım aydınlansın seninle Cumhuriyet. Sen özgürlük yolusun, güzellikler dolusun. Yolum doğruluk olsun, seninle Cumhuriyet. Atatürk önderimiz, ışıklı izindeyiz. Mutluyuz, sevinçliyiz, seninle Cumhuriyet.
Yıl bin dokuz yüz on sekiz. Büyük devletlerin dünyayı paylaşma yarışının neticesinde çıkmış olan Birinci Dünya Savaşı'nın son yılında Almanya'nın yanında savaşa dahil olan Osmanlı Devleti'nin bu savaşı sürdürmeye takati kalmamıştı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasının ardından ordularımız dağıtıldı. Silahlarımız toplanıp donanmamız etkisiz haline getirildi. Halk cephede ölümle, cephe gerisinde ise yoksullukla savaşıyordu.
Ardahan'a kadar bir toprak uzanır. Boz kanatlı üveyikler üstünden uçar. Ardahan'dan Edirne'ye, Edirne'den Ardahan'a kadar. Kop Dağı'nda akan bir çeşme var. Serçe parmak kalınlığında suyu. Haram etmiş gece gündüz uykuyu. Akar. Yok mudur kurtaracak bahtı kara vademiz?
Tarih on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on.
Yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Tarih yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz. Çoğunluğu işgal altında olan beş vilayetten altmış iki delegenin katılımıyla Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar Cumhuriyet mücadelesini önemli yere taşıdı.
Vatan bir bütündür, parçalanamaz. Her türlü yabancı işgaline ve müdahalesine karşı millet hep birlikte direniş ve savunmaya geçecektir.
Irmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnını ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yolları Şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
Ben yakalayamadım hala. Yakaladım. Çok hızlı gidiyor lan. Tam yakaladım abi. Tam havadayken yakaladım. Şey, un geldi abi hep ya.
Sporcularımıza çok daha güçlü bir alkış rica edelim mi? İle resim, şiir ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren sporcu ve öğrencilere ödülleri takdim edilecektir.
Şöyle iyi daha iyi. Protokol çekiyor.
Yok, okçu var, satranç var, masa tenisi var, e, atletizm var. Güzel resim, şiir, kompozisyon dalında dereceye giren çocuklar var. Bunlar birinciler. Sonra ikinciler.
Patron senin patron burada patron. Patron değil, kocaman. Herifin.
Ön tarafa gelsin küçükler.
Biraz daha geniş, şöyle, şöyle yaklaşın, yaklaşın. Tamam, hadi bizim boyumuz sizden.
Komutan benim.
Bunlar birinciler.
Birinci olan öğrencilerimize çok güçlü bir alkış rica ediyoruz.
Tek tek şey yapacağız, ondan sonra toplarız.
Başkanım şöyle verirken bir tane şöyle. Sonra topla.
Oğlum gel, nereye?
Tamam.
Yanıma gel. Paşam.
Ortaya.
Müdürüm. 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 Komutan toplu resim alacağız. Ortaya yaklaşın çocuklar. Öne doğru yaklaşın. Yaklaş arkadaşlar. Öne doğru yaklaşın.
Adem Bey.
Evet. Biraz çömel. Dizini bükebilirsin. Evet.
Öndeki arkadaşlar biraz geri.
İkinci olan sporcu ve öğrencilerimiz için de güçlü bir alkış istiyoruz.
Hani ya? Sen üçte.
Bir müsaadeyle gelir misin?
Evet, yaklaşın siz de böyle. Yaklaşın. Yaklaşın.
Başkanım beraber fotoğraf alalım.
Üçüncü olan sporcu öğrencilerimiz ve diğer gruplardaki öğrencilerimize de güçlü bir alkış rica ediyorum.
Sağ ol.
Kahraman Mehmetçiklerin gözlerindeki asil bakıştır bayrak. Nene hatunların, yörük efelerin omzunda taşıdığı mermilerdir bayrak. Bir bayrak, bin bayrak, milyon bayrak, isimsiz kahramanların tarihi olur. Milletimin özbenliği, vatanımın güvenliği, onurlu bir ulusun güzelliğidir bayrak. Türk bayrağı yaşasın, yaşasın Atatürk'üm, yaşasın Cumhuriyet.
Yurt için savaşmak bir şanlı düğün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Bugün yatağımdan hür kalkıyorsam, ekmeğim ak, suyum berraksa, ağaçlar çiçek açıyor, topraklar ısınabiliyorsa, sesim gür çıkıyorsa, özgür özgür bakabiliyorsam, sen varsın göz bebeklerimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın.
Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşar da gider. Bayrağa kanının alı çalmayan, gözyaşı boşana boşana gider.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz Erle.
Hedef Akdeniz, asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız.
Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarma. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç yılmaz erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Her karış toprağı sulandı kanla. Bu vatan kolayca vatan olmadı. Bedeli ödendi sayısız canla. Bu vatan kolayca vatan olmadı. Allah Allah oldu ilk sözlerimiz. Düşman tanımadı öfkelerimiz. Bayrak ezan mıydı simgemiz? Bu vatan kolayca vatan olmadı.
Ey çelik göğüslü, kaya omuzlu, düşman binlerce, engel yüz bin. Doruklar, yüce tepeler şahin. Gene de onun buyruğu ileri. Ordular atılın ileri. Kartallar sınırdan sınıra uçun. Yiğitler koşun ileri.
Hasta, yorgun düşmüştük. Yaralarımızı sen sardın. Yiğittin, inanç doluydun, yapıcıydın.
Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun, nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir, namustur Cumhuriyet.
Şehit kanlarıyla vermişim rengini. Gökten ayla yıldızı koparmışım. Yüreğimi koymuşum sana, yüreğimi. Bir de vatan sevgimi. Dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen dalgalan, ben coşayım. Uğruna destanlar yazayım. Delikanlımın damarlarındaki kansın. Sen cansın, canansın. Yansın bu yürekler sana yansın. Vatan aşkıyla yansın. Dalgalan ey şanlı bayrağım. Sen dalgalan, ben coşayım. Uğruna destanlar yazayım.
Ben Türk genciyim. Cumhuriyet şanımdır, şerefimdir, özümdür. O dünyaya bakan gözüm, ilk ve son sözümdür. Cumhuriyet destanımdır, şiirimdir. O hiç bitmeyecek hayalimdir, düşümdür. Cumhuriyet bana kutsal bir emanettir. Onu yaşatmak ve yükseltmek görevim, onunla yaşamak en büyük ülkümdür.
Türk oğlu Türküz bu vatanda ebediyen. Ürkmeyiz, ürkmeyeceğiz katiyen. Rengi al, ay yıldızlı bayrağımız var. Kanla, kemikle kutsallaşmış toprağımız var. İnançlıyız, gururluyuz, alnımız açık. Yarınlar bizimdir, artık yolumuz açık. Elinde silah, Mehmetçik nöbet tutar. Bin bir gözleriyle pusuya yatar. Umudumuz, her şeyimiz gençlerde. Millet, özgürlük, vatan sevgisi hep gönüllerde.
Haydi uyanın. Artık gidiyoruz aydınlığa. Umudunuzu kaybetmeyin. Yoksa düşeriz karanlığa. Rahat uyusun şehitlerimiz, atalarımız. İnmeyecek gökten yere bayrağımız. Yorulmak, yılmak yakışmaz bize. Elbette tarih şaşacak azmimize. Türk'üm, Türküz, Türk kalacağız. İlimle, insanlıkla dünyaya sesimizi duyuracağız.
Düne kadar en halkı ölümlere güldünüz. Bugün